Merhaba sevgili izleyiciler. Bu videoda yakın zamanda 2023'teki 14 Mayıs Cumhurbaşkanlığı seçiminde neden oy kullandım? İkinci tur için ne düşünüyorum? Seçimlerle ilgili ne düşünüyorum konularla ilgili kısa bir açıklama yapacağım. Özellikle Kemal Kılıçdaroğlu'nun ikinci tur öncesi benimsediği söyleme dair de yorumlarımı söyleyeceğim ve beni nasıl etkilediğini vurgulamaya çalışacağım. Öncelikle seçim sonuçları her ne kadar insan birinci turda olayın işte en azından muhalefet lehine sonuçlanmamasına üzülse de aslında bir bakıma bakınca yani Erdoğan'ı birinci turda yenebileceğini de ilk zamanlar hiç kimse beklemiyordu. Herkes sanki ikinci turda Kılıçdaroğlu kazanabilir diye bir beklenti içerisindeydi. Onu hatırlamakta fayda var. Sonra hani böyle bir birinci turda bitirelim, tek seferde bitirelim, oy verelim, bitirelim şeklinde bir havaya girdi. Bunu da hatırlamakta fayda var. Ama bence birinci tur sonuçları beklendiği gibi değil. Anketler yanılmış, hepsi tamamen yanılmış olamaz. Biraz sonuçlar bence şaibeli. Bunun için de hani ben böyle siyaset bilimci olarak filan işte konuya yakın bakan insanlar, işte Savaş Genç, Cevheri Güven, değişik uzmanlar açısından söylemiyorum. Bir seçmen olarak o gün televizyon karşısına oturmama sebep olan şey, her ne ilk başta yani oturmak istemiyordum ama sonuçların iyi gelmesi üzerine aman Allah'ım yani Türkiye'de gerçekten adil bir seçim oluyor mu yoksa bir şey olacak mı? Bir değişim olabilir mi? Mümkün mü? Yani belki hani bütün dünya konjonktür başka bir şey dayatıyor filan gibi bir ümide kapanıp oturup izlemeye başladık. Gerçekten işte beklediğimiz manipülasyonlar olmaya başladı. İşte seçim sandıklarına itirazlar, şunlar bunlar, işte perde arkasından gelen oylar. İmamoğlu'yla yani perde arkasından olayların arka planından aldığımız duyumlar, öğrendiğimiz şeyler filan derken hani insan yani başka bir şey oluyor ama başka bir şey gösteriliyor. Devletin bütün medyaya, bütün iletişim kanallarına sahip olmasının ciddi bir etkisi var. Manipülasyon beklentisi var. Gerçek seçimler nihayetinde ıslak imzalı tutanakların ortaya çıkmasıyla sonuna kadar mücadele edilirse Ankara'da, İstanbul'da olduğu gibi insanlar gerçekten oy verdiyse seçimlerde o sonuç ortaya çıkabilir diye bekliyor insan. Ve hususen İmamoğlu ve Mansur Yavaş'ın, Ekrem İmamoğlu ve Mansur Yavaş'ın da bunu teyit eden bir açıklama serisine başlamaları, morallerinin iyi olması falan, sanki gece boyu böyle insanları bilgilendirecekler, kanalları açık tutacaklar, herkes mücadelesini verecek ve bu mevzu tıpkı belediye başkanlığı seçimlerinde olduğu gibi neticeye kavuşacak gibi bir şey vardı. Bu işte Kılıçdaroğlu'nun kısa ve metne bağlı, neredeyse hiçbir şey söylemeyen açıklamalarıyla insan biraz şey oluyor. Yani sen Cumhurbaşkanı olmak üzere bir seçime girmişsin. Dünya kadar güzel mesaj vermişsin. Dünya kadar pozitif kalmışsın. Her yerde ne söyleyeceğini bilmişsin.
İşte New York'a, şuraya buraya, Londra'ya ziyarete gitmişsin. Bir sürü şey yapmışsın. O gün sonuç alma şeyinde ve bunlar da beklenilen bilinen şeyler. Yani seçim zaten baştan beri YSK'daki üyelerin partizanlığından tut, Cumhurbaşkanı gerçekten üçüncü kez aday olabilir mi, diploması var mı? Bütün bu tartışmaları geçiyorsun. Devlet imkanlarının mevcut hükümet ve işte parti lehine kullanılması filan. Bütün bu hani haksızlıklar filan neredeyse ön kabulle izleniyor. Zaten bir beklenti var. O gün öyle kısa öz geçiştirmek çok saçma geldi. Yani neredeyse Muharrem İnce'nin ortadan kaybolup adam kazandı demesi gibi. Yani seçmenleri ortadan bırakması gibi bir görüntü şey yaptı. Yoğun itirazlara rağmen daha sonra öyle kısa işte bir açıklama daha yapması filan gibi işte seçmenin iradesine ipotek koymayın, bırakın oylar sayılsın filan gibi başta belli bir maksada binaen söylenmiş lafların sonra seçim sonrasında sanki hiç söylenmemiş gibi muamele edilmesi filan gibi şeyler benim de kafamı kurcalayan, rahatsız eden meseleler. Dahası işte ne bileyim yani oy sayımlarına yapılan itirazlar, sonra ne oldu, sonuçlar ne oldu, arkası geldi mi, bütün bunlar onaylandı mı filan meseleleri de bir şey yani gölgede kaldı. Hususen deprem bölgesindeki oylar gerçekten yani herkes oy kullanabildi mi? Adres tespiti, kimlik tespiti, işte burada bir katakulle konmuş olabilir mi? Oylar yani işte başkasına verilen oy başkasına yazılmış olabilir mi? Bütün bunlar böyle şaibe olarak ortada kaldı. Ve maalesef bu konuda en büyük hani pay sahibi yani CHP'nin bu oyları savunmak ve mücadelesini vermek konusunda göstermelik de olsa, yani bir muhtarlık seçiminde bile insanlar sabaha kadar sandık başında alıp sonucu almaya bakıyor. Çünkü seçilecek veya seçilmeyecek ona bağlı. Hani o şeyi görmemek gerçekten hani bütün seçim çalışmasını yap, meyve alacağın gün ortada gözükme çok saçma geliyor. Yani çok danışıklı geliyor. Belki yani arkasını doldurmak zorunda değiliz. Ya böyle hiçbir şaibe olmadı. CHP'de itiraz edecek bir şey yok. Gerçekten Türkiye'de adil ve demokratik bir seçim oldu. Ya da bir şeyler oldu ama işte insanlar konuşamıyor. Her neyse. İkincisi mevcut otoriter rejime daha uygun. Bir de çok ilginç bir şey. O gün neredeyse açıklama yapan adayların tamamı, Kılıçdaroğlu dahil, Erdoğan dahil, Sinan Oğan dahil hepsi demokrasi şölenine vurgu yaptılar. Katılımın yüksekliğine vurgu yaptılar. Sanki hani Türkiye'de hani işte seçimler doğru dürüst yapılıyor vurgusu var. Bütün bunları koyuyorlar. Hep beraber bunu izledik. Ama sonuç itibariyle mevcut seçim ikinci tura kaldı. İşte CHP içerisinde Tuncay Özkan'dır, diğer o eleman Onursal bilmem kimdir filan bu konuda istifa ettirdiler veya o tarz çalışmalar oldu. Şimdi yeniden bir seçime doğru gidiyoruz ve Kılıçdaroğlu yakın zamanda bugün itibariyle işte FETÖ söylemini benimseyen, benimsediğini gösteren, hani o parçayı izlediğiniz zaman sadece FETÖ'ye video çekmiş gibi de yani daha milliyetçi, daha muhafazakar, işte Sinan Oğan oylarına talip olan, hatta biraz da muhafazakar Erdoğan tabanına giden milliyetçi oylara talip olan bir çizgi benimsemiş gibi gözüküyor.
Bundan ötürü bunun için oy verilir mi verilmez mi tartışmaları başladı. Ben çok uzatmadan ikinci turda oy vereceğimi, yine Kılıçdaroğlu'na oy vereceğimi söylüyorum. Niye? Geri zekalı mıyım? Niye öyle yapıyorum? Şöyle sebepleri var. Bir, öncelikle Erdoğan'ın değişmesini çok kritik bir şey bu olarak görüyorum. Neden? Çünkü 3 dönemdir, 4 dönemdir, 5 dönemdir, 6 dönemdir iyice otoriterleşen bir liderden bahsediyoruz. İyice bütün kurumlara yerleşen bir liderden bahsediyoruz. Değişimin kırılması gereken nokta Erdoğan'ın değişmesiyle başlar. Değişmesiyle yerine gelecek aday daha iyi olacak, şu olacak, bu olacak meseleleri daha önce konuşmuştuk. Yani ideal olmasına gerek yok. Sadece o otoriterleşmenin bir yerde kesintiye, inkıtağa uğraması lazım. Sonra tekrar demokratikleşmesi lazım. Yani böyle bir sezonda olacak bir şey değil. Belki bir sonraki Cumhurbaşkanı Selahattin Demirtaş olursa ancak ülke tam anlamıyla bütün ötekilerini içselleştirebilir. Hususen Kürtleri ve işte mağdur edilmiş Alevileri, değişik toplumları iyice içine alabilir diye düşünüyorum. İkincisi, ben Kılıçdaroğlu'nun istese de Erdoğan kadar otoriter bir karaktere sahip olduğunu düşünmüyorum. Dolayısıyla sadece Cumhurbaşkanlığı nezdinde bir insanın değişmesi bile Cumhurbaşkanlığı kararnamelerle terörist ilan edilen yüzlerce, binlerce insanı rahatlatacaktır, değiştirecektir, bazı şeyleri, durumları iyileştirecektir diye düşünüyorum. Üçüncüsü, Kılıçdaroğlu istese de, yani otoriterleşmek istese, işte FETÖ davasının takipçisiyim ben FETÖ davasının yeni takipçisi benim filan dese de bunu uygulayabilecek bürokratik kadrolara sahip olmadığını düşünüyorum. Yani böyle tıkır tıkır kendine bağlı bürokratik kadroları tıkır tıkır işletebilen, hiç kimsenin sorgulayamadığı bir lider gidecek. Meclis çoğunluğu bile olmayan, hani bir manada topal ördek Amerikalıların dediği gibi bir yani yetkileri sınırlandırılmış bir cumhurbaşkanı gelecek. Zaten olayın kilidi de zaten Cumhurbaşkanlığı sisteminin kilidi de Cumhurbaşkanı. Yani bir manada mevcut zulüm ve baskı ve otoriterleşmenin inkıta uğraması kaçınılmaz oluyor Kılıçdaroğlu'nun gelmesiyle. Bir diğer nokta da yani Erdoğan'a hiçbir şekilde bir baskı uygulama, ondan bir ifade alma, bir şey söyletme gibi bir şey mümkün değil. Ama Kılıçdaroğlu seçilse mutlaka, hele hele meclis çoğunluğu da elinde olmadığı için mutlaka iç ve dış baskılara kulak vermek zorunda olan, otoriter hareket etme lüksü olmayan, öyle bir kadrosu, öyle bir bürokratik desteği bütün kurumlarda yerleşmemiş olan birisi olacak. Bu manada da bence daha makul. İki seçenek arasında daha makul olanı o olduğu için yine oy verme tercihimi Kılıçdaroğlu'ndan yana kullanacağım. Bunun haricinde yani çalmadır, şudur budur gibi şeyler varsa da bunu da ortaya çıkarmak için daha bir yüklü bir şekilde yine alternatif aday oy vermek için herkesin seçim sandığının gitmesi gerekiyor diye düşünüyorum. Millet vazgeçti, Kılıçdaroğlu'nun oyu düştü, şu bu gibi algılarla çalınan oylar daha kolay çalınır, daha çok çalınır, daha az çalınmaya ihtiyaç duyulur falan. Onun yerine tam tersine işte ne diyordu birileri, işte tuvalet terliği koysanız ona vereceğiz gibi. Çünkü bunun değişmesi lazım bakış açısıyla. Bu önemli bir şey. Yani siyaseten bütün problemler işte söylemleri ideal olan bir adamın söylemiyle düzelmeyecek ama bu düzelmeyle başlayacak diye düşüncesiyle bunu kırabilirseniz bundan sonraki söylemi de değiştirebilirsiniz. Bunun için tekrar iki alternatifli bir seçimde iki alternatiften daha az zulmetme kapasitesi olan, daha az zulmetme azmi iradesi olan, daha zulmetmekle ilgili daha az çıkarı beklentisi olan, zulmetmeye kendini bu kadar şey yapmayan bir adayı yine destekleyeceğim. Söylemlerinin işte milliyetçiliğe kayması, şu bu gibi şeyler bu noktada beni bu kadar rahatsız etmiyor. Dediğim gibi daha önce söylemiştim. Yani seçim nihayetinde bizim için oy verme günü, cereyan eden bir hadise. Öncesinde ve sonrasında yapılması gereken pek çok mücadelenin olduğunu düşünüyorum. Kılıçdaroğlu seçilse de seçilmese de Türkiye'nin demokratikleşmesi için pek çok değişik sektörden, segmentten, sınıftan, taraftan insanların bir araya getirip el birliği içerisinde mücadele etmesi ve inklusif, kapsayıcı, insanları içine alan bir sistemin kurulması için mücadele etmesi gerekiyor diye düşünüyorum. Ama bütün bunlara rağmen Erdoğan'ın karşısındaki ikinci aday olan Kılıçdaroğlu'na ikinci turda oy verme kararındayım ve bu şekilde herhangi bir seçim yolsuzluğu varsa bunu Erdoğan için daha zorlaştıracağını düşünüyorum. Bundan dolayı 14 gün içerisinde yapılacak olan seçim, önümüzdeki hafta kısa 3-4 günlük bir zaman dilimi var. Mutlaka oy vermeyi düşünüyorum. Sizleri de oy vermeye davet ediyorum bütün bunlara rağmen. Kısaca bu videoda Cumhurbaşkanlığı seçimleri hakkındaki düşüncelerimi ifade etmeye çalıştım. Evet, Türkiye'de seçimlerle ilgili şaibeler devam ediyor. Uluslararası raporlara da bakacağız bu konuda neler olmuş gerçekten diye. Bunları ifade ettim. Niye böyle o geceyi izleyen bir seçmen gözüyle niye böyle düşündüğümü de ifade etmeye çalıştım. Ama bütün bu sürecin Kılıçdaroğlu'nu getirdiği noktada söylemlerine de yeniden baktım. Ve yine de gidip ikinci turda Kılıçdaroğlu'na oy vermeyi oy vermemeye göre daha makul ve mantıklı bulduğumu ifade etmeye çalıştım. Siz katılıyor musunuz, katılmıyor musunuz bilmiyorum. Onu yorum kısmında söylerseniz göreceğim. Bundan sonra yani ama sizleri de oy vermeye davet ediyorum ve bu konudaki düşüncelerinizi yorum kısmında okumak istiyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İyi günler.